Herkese merhaba. Bugün uzun zamandır biriktirdiğim etiketlerle ejder kasası açacağım. 169 adet ejder savaş kutum var. Fakat 852 adet etiketim olduğu için 85 tane kutu açabileceğim. Çünkü oyun her 10 etikette bir ejder kutusu açtırıyor. Ejder kutusundan bu sefer umudum yüksek açıkçası. Bayağıdır bir etiket biriktiriyorum. Kutunun açılımı biraz diğer kutulara göre uzun sürdüğü için hemen başlayacağım. Başlıyorum. Bismillah. Kriss verdi. Bir ejder versin de güzel bir deneyim videosu çekip sizlerle paylaşayım istiyorum. Hadi. Hadi. M4A1 nedir ya? MSBS. Ver artık abi bir tane ya. 85 tane de vermezse artık yuh diyeceğim. Şaka maka 75 tane kaldı gibi. Evet. Hadi. Uzun zaman önce bir kez oynamıştım. Yani çok da hatırlamıyorum açıkçası. Uzun zaman oldu ejderle oynamayalı. Bir versin de güzel bir deneyim yapayım ya. Ay MP9'unu artık. M4A1 verir şimdi. Aksop mod ne ya? 90. MP7. Yine M4A1. 20 tane açtım, henüz vermedi.
Gerilmeye başladım. Galiba vermeyecek ya. Galiba vermeyecek. Yine kriz. Unblade. Kaldı 60. Hadi. Pompalı veriyor bir de. Bu kadar kötü mü ya? Ver artık şu ejderi. Ay, M4A1 doğuracağım. KSR'de. Son 53. Bir de tebrikler yazmıyor mu şurada? Yine M4A1 ya. Neden böyle dandik dandik silahlar çıkıyor ki bu kasadan? Bir ejder ver artık. Allah'ım yarabbim. Hadi bu sefer gelsin. Hadi. Yine gelmedi. 85 tane de gelmezse artık ne diyeyim. Kaldı 45. 40 tane açtım daha vermedi. Ancak M4A1 veriyor. He, ama Kupim var. Yine M4A1 ya. Ver artık. Ver artık şu ejderi. 40 kaldı. Galiba vermeyecek ya. Galiba vermeyecek.
35 kaldı. Ama kukri. Bir ejder ya. Dalga geçiyor oyun. Hadi artık. Hayır bari ejder vermiyorsa sürekli av verse. Saçma sapan silahlar veriyor. 28 tane kaldı ya. Hala gelmedi. Hadi. Hadi. Son 25. Hala M4A1 veriyor ya. Delirmemek elde değil. MP9. Ver artık abi ya. Ver artık ya. Neden bu kadar zor ya? Bir ejder yakalamak. Bir ejder, bir ejder. Aksopmot. 20 kaldı. Şaka gibi. Şaka gibi. 65 tane de vermedi. Ay. Hadi bu sefer gelecek ya. Bu sefer gelecek. Ama Kukri geldi gele gele. <laughs> Son 14. Bu kadar açtık ya. Bu kadar açtık ya. M4 A1. <laughs> Son 10. Ya bu kadarın hatırına bir tane verir ya. Ne nankör oyunmuş.
Hı. Vermedi. Son 8. Vermedi. Son 5 tane galiba vermeyecek. Galiba vermeyecek. Buna ihtiyacım vardı. İyi oldu. Şaka gibi. Vallahi şaka gibi ya. Son 2. Son 1. Bari sonuncuda. Vermedi ya. Vermedi de vermedi. 85 tane ejder kutusu açtım. Bir tane ejder vermedi arkadaşlar. Şanssızlığım bu kadarı. Bir ton dandik dundik kasam var ama hiçbirini açmayacağım. Moralim çok bozuldu. Yapamayacağız arkadaşlar ejder videosu. Bir ejder deneyimi yaşayıp sizlerle paylaşmak istiyordum. Ama maalesef olmadı. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.